Şimdi Ali Bey'in neden devam etmesi konusunda Ahmet Ercanlar'ın ortaya koyduğu gerekçeler bir gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketinin gerekçeleri olabilir.
Gerekçeler.
Ama bugün borsaya bakıyorum, İMKB'ye, Fenerbahçe Futbol AŞ yazıyor. O zaman oradaki yeri Fenerbahçe Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ olarak değiştirin. Futbol AŞ olduğu için Fenerbahçe'nin futbolla ilgili bir gerekçesi olması lazım. Taraftar camia bunu bekliyor. Ki zamanında Ali Bey 2018 yılında konuşmalarına baktığınız zaman geçmiş dönemi, geçmiş yönetimi bu tesisleşmeyi, yapılan arsa alımını, tarla alımını hep ön plana çıkartan Aziz Yıldırım'ı bu konuda eleştiriyordu.
Sportif başarı ile ilgili.
Sportif başarısızlık diyordu. Ben de şunu söylüyorum. Sayın Başkan, 7 yıldır Fenerbahçe'yi sportif başarı konusunda ileriye götürememiştir. Hangi gerekçeyle aldınız bu takımı Aziz Bey'in elinden? Sportif başarısızlıktan dolayı aldınız. Bu takımın, bu camianın 3 yıl, 4 yıl şampiyonluk hasreti çekmeye sabrı yoktur dediniz. Ve bu camia bugün 7 yıldır hasret çekiyor. Ve siz diyorsunuz ki camianın önde gelen isimleriyle, o Fenerbahçe gündemiyle ilgili TV'de yaptığı açıklamada atıf yapıyorum. Görüştüm ve camianın önde gelen isimleri bana bu seçimin Eylül'de yapılmasını söyledi diyor. Ben de Sayın Başkan'dan bir tek ricam var. Bu camianın önde gelen isimleri kimlerdir? Size buna Haziran değil de Eylül ayı diyen kişiler kimlerdir? Aziz Bey sizin için çok önem arz etmektedir ki en son TRT Spor'da yayına çıktığında 1,5 saatlik dilim içinde 23 defa Aziz Bey'den bahsettiniz. Aziz Bey'in ismi geçti. Sizin için bu kadar kıymetli olan 8 Ocak'ta bir araya geldiğiniz, yine Haziran ayında bir araya geldiğiniz kişi, sizin için kapısına gittiğiniz kişi önem arz ediyorsa onun söyledikleri de dikkate alınmalıdır diye düşünüyorum. Mutlaka Ali Bey'in kamuoyunu tatmin edecek şekilde bir ortaya gerekçe koyması lazım ki şu anda Fenerbahçe taraftarı umutsuz. Yani onları en çok üzen yaşanan başarısızlık değil, gelecek adına bir umut taşıyamamasıdır. Yani bunun yapılması lazım. Ve Ali Bey'in en son Final Four'da bu ki bundan dolayı kutladık, yapmış olduğu açıklamalar.
Yani içimizde Fenerbahçe'nin başarısız olmasını isteyenler de vardır diye bir iğneleme yapması, yani burada bir göndermede bulunması, bunlar hoş şeyler değil. Aynısını Hakan Safi de yaptı benzer bir şekilde. Bunlar hoş şeyler değil. Bunlar güzel şeyler değil. Ve maalesef Fenerbahçe'de sıkıntı olan yönetimle, başkanla taraftarın arası iyice açıldı.